Optik, fiziğin ışık ve ışık olaylarını inceleyen alt dalıdır ve insanlığın doğayı anlamaya yönelik en eski bilimsel uğraşlarından biridir. Antik çağlardan bu yana ışığın doğasıyla ilgili sorular, filozoflardan bilim insanlarına kadar pek çok düşünürü meşgul etmiştir. on yedinci yüzyılda Isaac Newton ışığın taneciklerden oluştuğunu öne sürerken, Christian Huygens ışığın dalga şeklinde yayıldığını savunmuştur. Günümüzde ise ışığın hem dalga hem tanecik özelliği gösterdiği, yani elektromanyetik dalga olduğu bilinmektedir. Işık doğrusal olarak yayılır, enerji taşır ve bir cisme çarptığında yansıyabilir, kırılabilir ya da soğurulabilir. Işığın bu davranışları, günlük yaşamdan teknolojik uygulamalara kadar pek çok alanın temelini oluşturur. Yansıma olayı, ışığın bir yüzeye çarpıp geri dönmesiyle gerçekleşir ve bu süreçte gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali aynı düzlemde bulunur. Düzlem aynalar yansımayı kullanarak sanal, aynı boyda ve simetrik görüntüler oluşturur. Küresel aynalar ise çukur ve tümsek olmak üzere ikiye ayrılır. Çukur aynalar ışığı odakta toplayarak gerçek veya sanal görüntüler oluştururken, tümsek aynalar ışığı dağıtarak daima sanal ve küçültülmüş görüntüler verir. Bu özellikleriyle çukur aynalar teleskoplarda, tıraş aynalarında, tümsek aynalar ise dikiz aynaları ve güvenlik sistemlerinde kullanılır. Işığın kırılması, bir ortamdan başka bir ortama geçtiğinde hızının değişmesiyle yön değiştirmesidir ve bu olayı Snell yasası açıklar. Kırılma, serap gibi optik illüzyonların ve merceklerin çalışma prensibinin temelinde yer alır. Tam yansıma olayı, ışığın daha yoğun bir ortamdan daha az yoğun bir ortama geçerken belirli bir açıdan sonra tamamen yansımasıyla gerçekleşir ve fiber optik iletişim sistemlerinde bu prensipten yararlanılır. Mercekler, ışığın kırılmasını kullanarak ışınları toplayan ya da dağıtan saydam araçlardır. İnce kenarlı mercekler yakınsak olup ışığı odakta toplar, kalın kenarlı mercekler ise ıraksak olup ışığı dağıtır. Bu özellikleriyle mercekler mikroskop, teleskop ve gözlük gibi optik araçların temelini oluşturur. Prizmalar ise ışığın farklı dalga boylarını birbirinden ayırarak beyaz ışığın renklerine ayrılmasını sağlar. Bu olay, ışığın kırılma indisinin dalga boyuna bağlı değişiminden kaynaklanır. Kırmızı ışık en az, mor ışık ise en fazla kırılır ve böylece renk spektrumu ortaya çıkar. Cisimlerin renkli görünmesi, üzerlerine düşen ışığın yansıtılması veya soğurulmasıyla ilgilidir, gözümüze ulaşan yansıyan ışık dalga boyla.